Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çerezza sticks diye bir şey deneyeceğiz. Peynirli aromalıymış. Bu arada bu reklam değildir. Zaten çok az abonem var. Niye bana reklam vermişler? Neyse, şimdi deneyeceğiz. Bu video 15 like gelirse yarın, yani pazartesi günü bunun ikincisi geleceğiz. İkincisinde de şunu deneyeceğim. Acı biber aromalı. Bakalım buna puanımız kaç olacak? Kokusu ekşimiş sütü andırıyor. Dur yine bir koklayayım. Evet, ekşimiş sütü andırıyor. Şimdi tadına bakalım. İnşallah tadı da öyle değildir. Yine deneyeceğim. Tadı güzel. Tadı güzelmiş arkadaşlar. Bir gün Urfa'ya gelirseniz bundan <laughs> alabilirsiniz. Bizim de Mardin yolculuğumuz başladı. Bizim de Mardin yolculuğumuz. Tadı güzel. 10 üzerinden 8 veririm. Yarına kadar 15 like gelirse bunu deneyeceğimi söylemiştim. Hadi. Like'lara abanın. Hadi arkadaşlar.